Sevgili Takyeli Defineci YouTube kanalı takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ekranda gördüğünüz gibi definede akrep işaretinin ne anlama geldiğini sizlere anlatacağım. Sizlerden gelen sorular üzerine yaptığım hazırlıklarda vardığım sonuçları sizlere anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone olmanızı, videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna basmanızı sizlerden rica ediyorum. Çünkü gelecek videolarla alakalı bizlere çekmemiz için böyle bir şenlik, şakraklık veriyor. Sizin videoyu beğenmeniz, kanalımıza abone olmanız. Evet, akrep işaretine başlamadan önce her videomda söylediğim gibi bu videoda da söyleyeyim. Define işi eğer ki bir meslek haline geldiyse bu sizi bunaltacaktır. Bu sebepten dolayı ben bu işle uğraşan birisi olarak sizlere definenin hobi amaçlı yapılmasını tavsiye ederim ve kesinlikle makine desteği olmadan bu işin yorucu olacağını ve sonucun çok uzak olacağını sizlere buradan aktarayım. Yine bazı arkadaşlar bu konuyla alakalı bana mesaj gönderiyor ve beni eleştiriyor. Ben de eleştirilere elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Beni şöyle eleştiriyor. Diyor ki sen diyor makine desteği diyorsun diyor. Ama bu işaretleri okuyan insanlar var. İşte makineye hiç gerek duymadan kazı yapan insanlar. Nedense o insanlar hala da kazı yapıyorlar. Yani yıllar boyu kazıyorlar. Onların kazıları hiç bitmiyor. Demek ki makinesiz olmuyor. Bunu çevrenizden de defineyle uğraşan arkadaşlarınızdan da biliyorsunuzdur. Her şeyi bilen insanlar genelde hala da define arayan insanlar. Neyse, biz akrep figürünün resminin arkeolojik olarak ve kazı sonucu olarak anlamlarını size anlatmaya çalışalım. Benim şu ana kadar definede akrep resmine henüz daha rast gelmedim. Ama Doğu Anadolu tarafından, Anadolu yöresinden bana birkaç fotoğraf gönderdi arkadaşlar. Ama benim olduğum bölgede henüz daha öyle bir figüre rast gelmedim. Arkeolojik olarak yaptığım araştırmalar sonucu akrep figürünün bir kraliçenin veyahut önemli bir bayanın zihnet eşyalarının gömüldüğü alan olarak karşımıza çıkıyor.
Türkiye'de yapılmış izinli kazılarda akrep figürünün sonucuna ulaşılamamıştır. Bu da bir yan bilgi olarak sizlere aktarayım. Tabii her hayvanda olduğu gibi akrepte de hayvanı ele alarak ilerlemek gerekiyor. Çünkü bunlar insana bir fikir amaçlı yapılmış işaretler, geleceğe bir fikir amaçlı yapılmış işaretler. Akrep figürü de zehirli bir hayvan olduğu için eğer altınla alakalı bir figürse gömünün tehlikeli olduğunu bizlere anlatmakta. Her hayvanda olduğu gibi bir bakış yönüne araştırma yapılır. Bir de kuyruk tarafına, şu resimde gördüğünüz kıvrımlı kuyruk tarafına işaret etmiş olabilir ya da baş yönünü işaret etmiş olabilir. Bu bölgede dikkatlice bir arama yapılması gerekiyor. Eğer ki figür net bir kayanın üzerinde ise bu bölgede doğada fazla bir oynama yoktur demektir. Olsaydı eğer o figür kapanırdı. O sebepten dolayı yeni bir işaret aramak gerekiyor mu? Benim yaptığım yine araştırmalar sonucu akrep figürünün ikinci bir işareti yok. Ama dere kenarı, dere yakınlarında, ırmak yakınlarında bir yerde ise ikinci bir işaret olarak kapak taşında anlattığım gibi son nokta işareti olan murç izini aramak en doğrusudur. Ön yönünde belirli belirsiz dikkat çekici bir şey veyahut kuyruk yönünde belirli belirsiz dikkat çekici bir şey. Ama şuraya dikkatinizi çekeyim. Arkeolojide bu konuya çok büyük dikkat çekilmiş. Bu resim eğer gömüyle alakalıysa bu resimde tuzaklama da olabilir. Zinet eşyası çoksa bu alanın girişi gazlı da olabilir. Bu konuyla alakalı çok dikkatli olun. Yine benim videolarımda define ile tuzaklarla alakalı bir videom var. Onu da incelemenizi tavsiye ederim. Ölümle sonuçlanabilecek tuzaklamaların da olduğu bilinmektedir. Akrebin zehirli olduğunu ve bununla alakalı yol kat etmek gerektiğini bilmenizi isterim. Yani akrep resmi ile alakalı Türkiye'de yapılan kazılarda bir sonuç çıkmamıştır. Arkeolojik kazılar sonucunda olan bilgileri de size aktardım.
Bu konuyla alakalı daha fazla söyleyecek bir şey yoktur. Define ile uğraşan kişi böyle çevreyi incelerken en detayına kadar dikkatli bir şekilde incelemesi ona fayda sağlayacaktır. Tabii ki her videomda söylediğim gibi, tekrarlayarak söylediğim gibi define ile uğraşan kişi hayalperestlikle yola çıkarsa, her taşın altını kazmaya kalkarsa çok yorulur, çok bunalır ve çok masraf eder. Hayalperestlikle değil de daha çok makine desteğiyle beraber sonuca gitmek en mantıklısıdır. İzinsiz kazılarla alakalı her videomda yine bahsediyorum. İzinsiz kazı yapmayalım arkadaşlar. Çünkü sonuçları genelde kötü oluyor bu izinsiz kazının. Ben sizlere elimden geldiği kadar hakiki bilgileri aktarmaya devam edeceğim. Bu konuyla alakalı bana verdiğiniz desteğe de çok teşekkür ederim. Bu konuyla alakalı işte beni eleştirenlere de teşekkür ederim. Beni eleştirenler şunu diyor bana genelde. İşte Davut Usta, sen ben birisini tanıyorum. O işareti tam okuyor. Diyor ki bu altın burada kesin var diyor. Yani ben ona bir şey diyemeyeceğim ama o adam genelde hep var diyor da sonuca ulaşanlar hiç bize ulaşmıyor maalesef. Hepinize teşekkür ederim.